Ne yapıyorsun annem sen ya? Ama anneciğim, İrem ağlıyor. İrem de, Buğlem de istiyor anneciğim. Efendim teyzem.
Bizim küçük iplerden var.
Evet. Beraber oynayın, tamam mı?
Başka da onu, şu elime başka da onu.
Basket oynayacakmışsınız ama anneciğim burada basket potası yok ki.
Ama burada basket yok.
Evet, burada basket potası yok. Yapacaklarmış. Tez zamanda yapılacak.
Nerede olduğunu biliyorum, isterseniz söyleyeyim.
Meroş, sen de kahve içecek mi? Meroş, kahve iç. Kahve içer misin? Bak. Buğlem, hadi gel topu al teyzem. Meroş, sen de kahveni iç annem. Anneciğim, al bakalım. Topu ben tutayım mı?
Ha, ben tutarım, tutarım.
Hadi bakalım.
Ben de anneye istiyorum. Evet. Ben de anneye istiyorum.
Kız kıza takılıyorlar ya. Meroş, o zaman şöyle yapalım anneciğim. Git arkadaşlarınla beraber oyna.
Hayır, ben de oynayacağım.
Meroş, anneciğim, hayır, tek başına oynayamazsın. Arkadaşsınız, beraber oynayacaksınız.
Teyze, bu bizim değil mi?
Evet teyzem, o sizin. Anneciğim, o Buğlem'in, beraber oynamak zorundasınız. Paylaşmak güzeldir ama. Bak ne yapıyoruz biliyor musun? Buğlem, Buğlem sen Meroş'a at, Meroş da sana atsın. Böyle beraber oynayın, tamam mı? Hadi teyzem. Beraber oynayacaksınız teyzem. Paylaşmak çok güzel. Beraber oynamazsanız bir anlamı olmaz. Anneciğim sen tut, sonra sen de Buğlem'e at. Hadi sen de Buğlem'e at. Aferin. Buğlem ablası, hadi gelin oynayın. Şimdi bana teyzem olacak diyor. <laughs> Tamam, top için kavga etmeyin. Artık bir şey diyeceğim. Meroş, Buğlem, İrem. Meroş, Meroş. Üçe kadar sayıyorum. Bakalım kim daha hızlı koşacak. Bir, iki, üç. Buğlem koş teyzem. Sen ablasın ya, sen arkadan git biraz. Koş bakalım. Aa, Buğlem küsmüş. Neden küstün Buğlem? Baştan mı yapalım? Çağır o zaman. Çağır onları.
Meroş, İrem.
İrem, Meroş gelin, tekrar yapıyoruz.
Ona kabra evine gelmiş.
Evet, oraya yine köpek gelmiş.
Orada bir tane kuyu var. İnşallah içine düşmezler Buğlem. İstersen sen git bir bak ablaları olarak. Olur mu? Neden teyze?
İşte.
Çok mu küstün? Kalbin mi kırıldı? İncindin mi? İncinmedin. Tamam hadi. Aa Meroş ne olmuş onlara öyle? Anneciğim. Buğlem'le İrem kuyuya düşmüşler. Aa, nasıl çıkartacağız şimdi sizi buradan?
Şurada bir merdiven var.
Bakayım.
Şurada teyze.
Ay çok derinmiş.
Teyze burada, burası derin değil.
O zaman şöyle yapalım mı? Meroş anneciğim arkadaşının elinden tut yukarıya çekelim olur mu? Hadi bakalım kurtaralım. Ver bakalım elini bana.
Ah, teyze ben buldum.
Bakalım.
Ay anne beni kafamı vurdu.
Oley. Yanlışlıkla oldu anneciğim. İrem'i kurtardık, sıra Buğlem'de. Hop. <laughs> Meroş da düşecekti içine. Bir daha girmeyin buraya, tamam mı?
Teyze yine oynayalım bu oyunu.
Oynarız teyzeciğim. <gasps> Buğlem bak şimdi kardeşin düştü, sen de düşersin teyzeciğim. Böyle şeyler yapmayalım. Meroş sen de sakın girme anneciğim, tamam mı? Hadi Buğlem gel. Gel çıkartayım seni teyzem.
Düşeceksin ama öf olursun. Gir tamam, seni çıkaralım hadi.
Yeniden.
Ama çok tehlikeli burası. Tamam o zaman siz burada mahsur kalın, biz gidiyoruz. Meroş sen sakın girme.
Ben buraya haftadan gireceğim.
Girin. Hepinizi hapse atıyorum. Burası sizin hapsiniz artık. Cezaevine hoş geldiniz. Kalın orada, tamam mı? Hadi biz gidelim teyzesi.
Ben
Kaldın mı orada Meroş? Anneciğim. Ver bakalım hadi.
Ben buradan gireceğim.
Tamam hadi oradan çık annem, geç.
Hayır. Hayır.
İrem.
Çok tehlikelisin sen ya. Vallahi yüreğim ağzıma geliyor.
Yaşasan uzak durun.
<laughs> Hadi gel.
Ablacığım sen de yardım et.
Arkadaşım sen de yardım et diyor bak. Hadi koşun. Koşun parka gidelim.
Hadi şimdi yarış zamanı gel.